İşte beklenen kargom geldi. Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yine sizlerle bugün çeyiz videosuyla karşınızdayım. Çok sevdiğim, çok beklediğim ürünüm geldi. Ne aldım? Bu videonun başında da gördüğünüz gibi Karaca'nın Hatır kahve makinesini aldım. Karaca'nın Hatır kahve makinesinin bende yeri çok ayrı. Neden ayrı? Çünkü ben bu makineyi almak için çok uğraş gösterdim. Çünkü ben kahve makinesine çok önem veriyorum. Çok önem gösteriyorum. Neden gösteriyorum? Çünkü ben Türk kahvesinde köpük olmadığı zaman içemiyorum. Türk kahvesinin hiçbir anlamı kalmıyor benim için. O yüzden Türk kahvesi içtiğimde köpüğü olmadığı mı benim, benim için kahve makinesi çok önemli. O yüzden çok iyi araştırdım. Çok iyi, gerçekten çok iyi araştırdım. E, neredeyse e, hiç abartmıyorum. dört aydan beri kahve makinesi için araştırma yapıyorum. Google'dan araştırdım. Fenomenlerin içtiği kahve makinelerine de baktım. E, Trendyol'da da çok araştırdım. E, özellikle Trendyol'un yorumlarına çok e, baktım. E, kullananlar nasıl diye. Uzun araştırmalarımın sonucunda Karaca'nın bu e, hatır kahvesini e, almaya karar verdim. Araştırdım. Gerçekten yorumlara baktım, soruşturdum. En çok olumlu şekilde yorum alan, e, güzel yorum alan makine buydu. Aynı zamanda e, ben bunun özelliğini de çok beğendim. Bunları zaten anlatacağım size. Özellikleri de çok hoşuma gittiği için kısacası. Ve arkadaşlar ben bunu dört ay boyunca e, ha alacağım, ha şimdi alacağım, ha işte yarın alırım falan beklettim. Ama her işte gerçekten bir hayır vardır. Bunu sakın unutmayın. Ben bu makineyi beklettim. E, almaya karar verdiğimde Trendyol'dan alırım dedim ve e, kampanyaya denk geldim bir. İkincisi de bu kahve makinesinin e, ikinci versiyonu çıkmış. Yani bu kahve makinesini geliştirmişler ve e, moda göre kahve makinesi yapmışlar. E, yani modunuza göre kahve yapımı. E, bunun içinde işte sütlü kahve, çikolatalı kahve, e, süt ısıtma özelliği, ondan sonra Türk kahvesini közde kahvesini de yapabiliyor bu arkadaşlar. O yüzden dört beş modlu e, moda göre e, Türk kahve makinesi e, üretmişler. Bu da bana denk geldi. Yani dört ay beklememin sonucunda e, makinemi almış bulunmaktayım. O yüzden çok mutluyum. Şimdi hep beraber kahve makinesini inceleyelim. Siz de eğer almak isterseniz ya da şu an araştırma yapanlar için bu videoyu çekiyorum. E, bütün özelliklerini göstereceğim size. Hepsini tek tek anlatacağım, anlatmaya çalışacağım. İnşallah aklımda olanların hepsini size geçireceğim. Şimdi hep beraber açalım. Ben bunu Trendyol'dan aldım arkadaşlar. E, kargo ile geldi, elime ulaştı. Özellikle bu videoyu bu ürün için açıyorum. Çünkü kahve makinesini herkes gerçekten e, merak ediyor. Her makinenin özellikle farklı olduğu için anlatmak istedim. Evet, paketini açalım.
E, kullanma kılavuzu var. Makineyle ilgili her şey yazıyor. Böyle. Kahve makinesi gerçekten her eve lazım olan şey kahve makinesi. Aniden bir misafiriniz geldi. Hemen beş dakika içinde çok lezzetli, çok güzel, çok kaliteli bir Türk kahvesi yapabilirsiniz. Aynı zamanda espresso yapabilirsiniz. Sütlü kahve yapabilirsiniz. Ee, sıcak çikolata yapabilirsiniz. Her şeyi bu makinede yapabilirsiniz. Hemen içinden çıkanları gösteriyorum size. Böyle ölçekleri var arkadaşlar. İki tarzda. Bunda, bunun üzerinde yazıyor yedi gram. Burası yedi gram. Burası da sekiz gram. Kaşıkların ölçü, ölçüleri şu şekilde üzerinde yazıyor. Buradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle yakından göstereyim. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Böyle bir ölçek çıkıyor. Bu kahve makinesinin e, cezvesini yıkamak için sanırım, öyle tahmin ediyorum. Fırça çıkıyor. Eğer başka bir özelliği varsa bunu yazabilirsiniz. Kullanma kılavuzunu tam okumadım ama ben araştırmalarımın sonucunda bütün bilgilerimi size aktaracağım. Şöyle fırçası var. İçinden çıkıyor. Şöyle poşetini çıkardım. Evet. Makinemize ulaştık. Bu arada kartonu da şöyle göstereyim. Ee, düğmelerini göstereceğim zaten size. Renkleri e, pembe, gold, gri, gümüş, e, kırmızı, siyah, her rengi var ama ben e, mutfak tezgahıma uysun diye gri tercih ettim. Yani gümüş tercih ettim arkadaşlar. Makinemiz bu şekilde. Bu arada arkadaşlar ben en çok e, şu özelliği hoşuma gitti. Bütün kahve makinelerinde hep dört fincan e, kapasitesi, üç fincan kapasitesi olduğunu söylüyor. Bu kahve makinesi e, beş fincan Türk kahvesi yapabiliyor arkadaşlar. Şöyle elimde olsun sürekli görün diye. Şimdi düğmelerini göstereyim size. Şöyle tutarak bakın yakına geliyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Burada süt ısıtma özelliği şöyle. Ondan sonra alt düğmesinde közde kahve diyor ve diğer düğmesinde diğer düğmesinde ise sütlü içecek hazırlama diyor. üç tane düğmesi var. üç düğmesi var ama beş özelliği var. Hemen anlatıyorum size. Sütlü içecek hazırlama düğmesine bastığınız zaman sütlü kahve yapabilirsiniz. Sütlü sıcak çikolata yapabilirsiniz. Sütlü Türk kahvesi yapabilirsiniz diyor. Bu sütlü e, içecekler bölümünde. E, diğer düğmesinde ise e, süt ısıtma özelliği var. Süt ısıtabilirsiniz. Çocuğunuz varsa mesela sütlü kakao istedi e, ya da süt istedi, ballı süt istedi, pekmezli süt istedi. Hemen bu cezveye şu şekilde sütünüzü koyuyorsunuz. Zaten burada şöyle Ölçekleri de gösteriyor. Yani e, kahve koyduğunuzda maksimum seviyeyi gösteriyor. Süt koyduğunuzda maksimum seviyeyi gösteriyor. E, minimum seviyeyi de bu şekilde gösteriyor. Bu şekilde. Daha az sürede sütünüzü ısıtabilirsiniz. Çocuğunuza kakaolu süt, ballı süt, pekmezli süt hemen yapabilirsiniz. Kış aylarında sizin için çok kolaylık sağlayacak bir ürün bence bu ürün. E, dikkat edilmesi gereken kuralları da söyleyeyim. Cezvenin her pişirme işleminden sonra temizlenmesi gerekmektedir diyor burada. Hazırladığınız her içecek için cihazı bir kez çalıştırınız. Aynı içecek için cihazınızı iki kere çalıştırmayınız diyor. Yani her çalıştırdığınızda cezvenizi yıkamanız şart arkadaşlar. Bunu da e, dipnot olarak geçmek istedim. Bunun özelliği közde kahve yapması. Biliyorsunuz ki dışarıda közde kahve içtiğinizde her zaman Türk kahvesine göre közde Türk kahvesi daha lezzetli oluyor. Daha böyle kavrulmuş gibi, daha çifte kavrulmuş gibi oluyor sanki. Yani daha lezzetli oluyor. O yüzden e, bu makineyi beklemem gerçekten benim için çok çok iyi oldu. O diğer makine Türk kahvesi makinesi sadece Türk kahvesi yapıyordu. Bunu bekledim. İlk çıktığı gibi hemen aldım. Çıktığında hemen kampanyadaydı arkadaşlar. altı yüz doksan dokuzdan fiyatı bana beş yüz yirmi beşe geldi. Trendyol'un büyük indirimi, üç günlük bir büyük indirimi vardı. Ona denk geldi ve hemen karşıma çıktı. Trendyol'un reklamında yeni yazıyordu. Ben de merak ettim. Bir açtım, dedim ki bu hani benim istediğim hatır kahve galiba dedim. Neden yeni yazmışlar acaba diye baktım. E, halbuki ürün kendini geliştirmiş, yenilemiş, yeni e, ürün çıkarmış. Hemen açtım, açtığım gibi gördüm. Gördüğüm gibi de fiyatına bir baktım, şok oldum. altı yüz doksan dokuzdan beş yüz yirmi beşe inmiş. Hemen aldım. Aldığım gibi de videoyu size çekiyorum. Zaten e, arkadaşlar evlenmeme çok yakın zaman kaldı. Şu an çeyizimi hazırlıyoruz. E, kolileri yavaş yavaş yerleştirmeye çalışıyorum. Birçok ürünüm size daha göstermedim. Onları sanırım yeni evimde göstereceğim. Çünkü hepsi ambalajlı, hepsi kapalı kutuda. Onları tekrardan açmak istemiyorum. Çünkü gerçekten çok kalabalık. E, terasında bulunduruyorum çeyizimi. O yüzden yeni evimde yemek takımlarımı, kahvaltı takımlarımı, bardaklarımı, kaşıklarımı, her şeyimi yeni evimde göstereceğim Allah kısmet ederse. Evet arkadaşlar, şimdi kahve makinesini anlattım. Fiyatını da söyledim. beş yüz yirmi beşe indirimli fiyat olarak aldım. Şu an Trendyol'da ne kadar fiyatı bilmiyorum ama siz de eğer alırsanız mutlaka bunu alın. Yorumlarda gerçekten e, yorumları yüzde doksan e, hep olumlu. Herkes çok lezzetli kahve yaptığını söylüyor. Dediğim gibi beş fincan kahve yapabiliyor. Bu çok güzel bir özellik. Her Türk kahve makinesinde olmayan bir özellik. O yüzden bu çok güzel. beş misafirinize kolaylıkla kahve hazırlayabilirsiniz. Kalabalık gelen misafirinize kolaylıkla kahve yapabilirsiniz. Kullanma kılavuzunu aldım. Sizin merak edip de bana soracağınız şeyleri tahminen söylüyorum. Sütlü kahve yapmak istediniz. Sütlü kahveyi acaba sıcak mı koymalıyız, soğuk mu koymalıyız? Yani önceden ısıtmamız mı gerekiyor diyen arkadaşlar için burada yazıyor. Diyor ki E, pişirmek istediğiniz hiçbir şey sıcak olmamalı. Hepsi soğuk olmalı. Yani süt ısıttığınız soğuk olmalı. Ya da sütlü kahve yapmak istediğiniz, sütlü kakao ya da cappuccino yapmak istediğiniz sütü soğuk yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada belirtmişler. Bu arada pişirme süresini söyleyeyim arkadaşlar. Bir fincanda bir dakikada kahvenizi yapıyor. beş fincanda üç dakikada kahvenizi yapabiliyor arkadaşlar. Pişirme süresi bu. Diğer özelliklerini söyleyeyim hemen hızlıca. İdeal pişirme ısısına sahip. Taşmayı önleyici sistemi varmış arkadaşlar. Yani taşırma yapmıyor. Bu çok güzel bir şey. Bunu pişirirken aynı zamanda mutfakta başka bir işinizle de uğraşabilirsiniz. Otomatik kapanma özelliği var. Ee, kahveniz hazırladığında kendi kendine kapanıyor. Sizin kapatmanıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Kolay temizlenme özelliği var. Bu şekilde. Türk kahve makinemi de göstermiş oldum size arkadaşlar. Ee, bunun için e, sormak istediğiniz başka soru varsa aşağıda yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Ben bu makineyi size göstermek istedim. Neden? Çünkü yeni evlenecek olan arkadaşlar da evine almak istiyorsa eğer onlara yardımcı olmak amaçlı bu videoyu çektim. Bu arada arkadaşlar Trendyol'dan sipariş vermiştim. Onları da göstermek istiyorum size. Bu kahve makinesinin yanında sipariş ettiğim şeyleri de e, aradan çıkarayım istedim. Şöyle ben bardak takımı aldım arkadaşlar. Şöyle bir teşekkür zarfıyla geliyor. Çok kibarlar. Teşekkür ediyorum ben de onlara. Ee, gerçekten çok özenli paketi sarmışlar. Eğer bu siteden almak isterseniz siz de alabilirsiniz. Ben ne, nasıl özenli sardıklarını göstermek istiyorum. Bakın hepsini böyle ne derler böyle e, poşetlere sarmışlar. Poşet gibi bir şey. Ne ismi aklıma gelmiyor. Şöyle yumuşacık kağıtlar mı desem artık neyse siz onu tahmin edin. Böyle bardağın şekli şu şekilde. on iki tane sipariş verdim arkadaşlar. Bir burada kolisi var, bir de e, diğer tarafta var. Tabağını da göstereyim arkadaşlar size. Tabağı da yine böyle sade aldım. Şöyle yuvarlak. Şekli çok güzel. Çok beğenerek aldım. Her takıma uyabilecek bir şey. Gerçekten kibar, gerçekten kaliteli duruyor. Kahvaltı takımınıza, pasta takımınıza, her şeye uyum sağlayacağını düşünüyorum. Trendyol'dan aldım. Bardağın şekli de böyle dediğim gibi. Böyle dar e, dar ağızlı bardaklar çayı çok geç e, soğutuyor. O yüzden siz de böyle tercih edebilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Bunun fiyatı kampanyadaydı. Yine Trendyol'un indirimden, o üç günlük indirimden aldım. doksan dokuzdu, ben altmış altıya aldım arkadaşlar. yüzde otuz indirim oluyor herhalde. Yok.
Neyse, doksan dokuzdu fiyatı arkadaşlar. Ben indirimde altmış altı T L'ye aldım. Altılısı, altı bardak, altı tabak. Ben toplam on iki adet aldım arkadaşlar. Bana gelen fiyat on ikilisinin fiyatı yüz otuz ikiye geldi. Kargo ücretsizdi. Siz de bu siteden almak isterseniz aşağıda bana yorumlarda yazın ki ben de link bırakayım size arkadaşlar. Bunu da göstermiş oldum size. Evet arkadaşlar, kahve makinemi ve bardaklarımı size gösterdim. Şimdilik bu kadar. Ee, çok iyi, yani beni takip eden insanlarım çok anlayışlı, çok olumlu şeyler söylüyorlar. Hepinize buradan çok çok teşekkür ederim. Olumsuz bir yorum almıyorum çok şükür. O yüzden e, sizinle böyle çok eğlenceli, e, o yüzden size çok istekli video çekiyorum arkadaşlar. Daha sonra e, tekrardan karşınıza çıkacağım güne kadar kendinize çok iyi bakın. Ve dediğim gibi düğünüme çok az kaldı. E, bayağı işler var. Çeyizleri kutuluyoruz. Çeyizleri yavaş yavaş kaldırıyoruz. Bunları da size zaten göstereceğim. E, evimiz bitti. Her şeyi yeniledik. Bu hafta, pardon, önümüzdeki hafta eşyalarımız geliyor. Evim yerleşecek. Ama ondan önce size boş ev turu çekmek için bir video hazırlıyorum. Bu videodan sonra gelebilir. Beklemede kalın. Kanalıma abone olmayı, destek için videolarımın tamamını izlemeyi unutmayın. Merak ettiğiniz şeyler varsa mutlaka yorumlarda buluşalım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.